Hoş geldiniz. Tak tuk bam güm. Paramparça ediyoruz hepsini be. Tıkı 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 tıkır yapıyor. Güm. Tıkı tıkı güm. Tıkı tık tıkı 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 tık. Yağlamak lazım. Yağlarsak tıkır tıkır kesilir herhalde. Tı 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 tı. Hesap makinesi. Dışa, dışa. Tı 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 tı. Bir de üstteki ateş etseymiş makinalı tüfek. Bunun bir de diğer versiyonu var, onu seyrediyor musunuz? Onu da koydum. Ondaki tanklar daha güzel görüntüsü var böyle. Onun tanklarında gözler falan da var. Nazi tanklarına karşı öyle. Aslında savaşları hiç sevmem ha. Oyun oyunu olarak gördüğüm için böyle oyun oynuyorum yani. Yoksa kimseye zarar vermeyi sevmem. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın lütfen.